Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Gördüğünüz gibi Squid Game'deyiz. Ne olabilirdi? Ee, buradan birinci olarak ayrılmaya çalışacağız. Yani açıkçası ben çok iyi oynamıyorum. Ee, hiç ifade almadım bu arada. Şey, nerede? Hayalet adım. Ee, Phantom Step kullanıyorum ben. Ama tıp da kullanabilirim. Hiç denemedim. Ee, şöyle daha hızlı hızım bir level. Başka bir şeyim yok. Oyunun sesini kapattım bu arada. Evet, sonraki oyun oynayacağım. Yalnız oyun çok yüklenmedi gibi. Phantom Step çok işime yarıyor. Ee, şeyim yok. Ee, beş level olmadığı için daha dash'im yok. O yüzden Phantom Step kullanıyorum. beş level olsun, Phantom Step yerine yüksek ihtimalle şeyi kullanırım. Ee, doktor o maymun dansı yapıyorlar. Neyse. Saat sabah vallahi bilmiyorum. Saat sekiz dokuz gibi çekiyoruz videoyu. <clears throat> Aga kaç gündür video gelmiyor yüksek ihtimal. Üşeniyorum be. Bu arada burada bir tane herif varmış, şekil şükül yapıyormuş. Kendi adamından olanlara iki tane şu spin hakkı veriyormuş. Yani şaka <laughs> yapıyorum bu arada. Ee, haritada o adamı bulabilirsek gösteririm. Ne, e, bazılarının karşısına burada çıkıyor başlangıçta ama benim karşıma hiç çıkmadı. iki üç oyundur. Aa, beleş bandaj. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Ee, <clears throat> oyunum çok yüklenmiyor genelde. Yüklenmesini bekliyorum ama. Ee, sesini açmıyorum. Zaten sesi gerektirecek bir şey yok. Ama bizim şeyli adamlar geldi. <clears throat> Kurucular. Adı neydi bunun be hiç? Şey. İşte bu boş yapıyor gelip oyuna hoş geldiniz falan diyor. Ya benimsin ya kara toprağın misali.
Ee, girelim oyunumuza. İlk oyunumuz e, şey ışık. E, kırmızı. Evet, kırmızı ışık, yeşil ışık. <clears throat> Çok bilmiyorum. Çok telefona, televizyona, genelde tabletten oynuyorum bu arada. Ee, bilgisayarım yok. Annem yüksek ihtimal e, yeni taşındığımız evde şeyler bitsin. Yapacak, alacak bilgisayar. Yani bursluluğu da kazanamadık. Yani gram çalışmadım. dört yüz otuz dört puan. Ee, kusura bakmayın. Hatta sizin için yükselteyim onu. Grafiği. Düşükte oynuyorum ben. Kasıyor diye e, yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Oynadığım oyunlar biraz ağır. P U B G falan oynuyorum arkadaşlarımla. Hemen yeşilleri. Aa, şurada adam var, görüyor musunuz? Ne yapıyor? Tövbe estağfurullah. Ayıp, gerçekten ayıp kardeşim. Ee, başta yoksa yeşil ışık, kırmızı ışık her türlü çıkıyor bu arada. Ee, şu evlerin arkasına bakın. Benim karşıma bir kez burada çıkmıştı. Bir kez ahanda şu evde. Oğlum parmakla gösteriyorum mal gibi ya. İşte o adamın yanına gidelim. Yüksek ihtimal ben aldığım için vermeyecek ama. Etkileşimde bulun dediğinizde A verdi. İki tane free spin verdi. Neyse. Ee, bir de şu evin şeyinde olabiliyor. Ee, şu evde de görmüştüm ben, şu evin orada. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Evet, ilk oyunumuz bitti şu anda. Ee, video için çok riske atmayacağım. yirmi yedi kişi kalmışız. kırk sekiz kişiydik. Hemen ikinci oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz şeyci oyunu, şekerci oyunu. Arkada gördüğünüz gibi adam var. Ee, bakın. Ee, şu şey kafan, üçgen kafanın arkasındaydım. Ee, ben riske atmayacağım. Ya yüklenmedi, böyle oyun var ya tablette. Neyse. Kimseninki görünmüyor bende ama benimki görükecek yüksek ihtimalle. Neyse, ben bunu riske atmayacağım.
Evet, bitirdim. Şimdi oraya gideceğim. Ee, herkeste Phantom Step olmayabilir. Gördüğünüz gibi insanlar burada zıplamaya çalışıyor. Bakın onlarla beraber çıktım. Etkileşimde bulun dedim. Ee, diyor ki sen aldın zaten. Phantom Step'i olan veya dash'i olanlar da şöyle daha rahat çıkabilir. Oğlum ben de çıkamadım. Lan yanlış yere tıkladım. Neyse neyse bunda çıkacağım. Hop çıktım. Neyse ben diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir sonraki oyundayız. Bakalım kaç kişi ölmüş. Tam olarak beş kişi ölmüş arkadaşlar. Şimdi gece olacak. Ben tuvalete saklanacağım riske atmamak için. Yalnız beyler bir tane adam bana fokuslayacak gibi lan. Ben kimse görmeden gideyim de tuvalete. Feci fokuslayacak sanki adam. Bana öyle geliyor. Neyse ben burada bekleyeceğim işte. Bu arada sizde iki tuvalette de böyle bir yer var. Bura erkekler tuvaleti oyundaki. Bence geceleri buraya girin. Kimse bir şey yapamaz. Neyse ben bekleyeceğim iki dakika. Daha bir şey olursa videoyu açarım, savaşırım. Ama öyle <laughs> bilirim. O fokus atan adam. Evet buradan kaçıyorum. Çok kötü oldu burası. Herkes geldi. Beyler ortalık karıştı. Artık biz de ortadayız. Evet dalıyorum birine. Adam A F K dedim. Üf, ölüyordum. Ölüyordum dediğim de bir hit yedim yani. Uf, vurdum. Bir tane adama dalıyoruz. Nasıl vuramadım? Aha ölecek ölecek. Gamero. Gamero gel buraya. Ay son saniye öldürdüm. İki kilim oldu. Ay pardon bir kilim oldu. Ona yardım ettim sadece. Ee, bu arada sanırım yirmi iki kişiydik. Şu anda e, bir dakika. beş kişi gene almış. Oha. Şu bak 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 bak. Ben bu adama gece saldırdım. O da bana bir tane vurdu. Ee, sana bana fokus atacak adam fokus atmadı ya. Bence hide and seek. Aga bir şey diyeyim mi? Saklanan olursam Dash ile Phantom Step çok işe yarıyor da. Ee, şeyci olursam vurucu. Ee, kötü. Sıkıntı.
Sizin için son oyuna kalmaya çalışacağım ama saklambaçta çok yaşama ihtimalim yok. Üzgünüm. Aha, seçiyoruz şimdi. Tamam, sakin ol be. Ee, yüzü gözükmeyen kardeş. Makine bile gözükmüyor yani, böyle tableti var ya. Ya top da gözükmüyor. Evet. Şeyci olmuşuz. Vurucu. Tak tak. Ben kesin öleceğim burada. Harita yüklenmeyecek. Adım kadar eminim. İnşallah burada ölmeyiz. Ölürsek bir daha gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya da girmem ya. Öf, videoyu editler atarım, ne yapayım. Gördüğünüz gibi merdiven falan yüklenmemiş. Onları yakala. Tamam abi. Sen nasıl istersen. Aha. Gördüm. Gördüm. Saldır. Lan. O bizdenmiş. Neyse, üçüncü kata çıkalım. Ee, şöyle bir avantajım var. Ee, adamları kapıların arkasından göre. Aha, burada çıkış var ya. Şansa bak. Adamlar. Burada çıkış var. Oğlum burayı açmak için niye anahtar istiyorsun? Diğer tarafa açılıyor. Neyse, aşağı inelim. Biri gitti. Hmm. Bura şey. Ölümlü. Burası da şey. Saklanma yeri. Vallahi kimseyi bulamayıp öleceğim yüksek ihtimal. Yalnız şurada bir yer gördüm. Şurayı aç artık. Yurdunu. Lan koş. Bak şurada bir tane adam var. Ona da varım ben. Nereye gitti? Üf, çok zor. Çaresizlik işte budur. Hiçbir şey yapamıyorum.
Aha. Vurduk da. Bir şeye de yaramadı vurmamız. Lütfen biri benim vurduklarımdan bir tanesini öldürsün de bana da kill yazılsın be. Ölmeyek burada. Çok zor. Aha. Gördüğünüz gibi bir tanesi de buradaymış. Lan nasıl be? Ya duvara takıldım, ağlayacağım. Önünü keser miyiz onun? Yok, kesemeyiz, gitti. Allah kahretsin böyle oyunu ya. Neyse, biz de şeylerimizi açalım, güçlerimizi. Oyuncu yüz yirmi çıktı. Bende vardı, üç yüz elli milyon verdi. Yine oyuncu yüz yirmi çıktı. Neyse, sağlık olsun. Ne? Ölmedik mi? Aa, ölmemişiz lan. Aa. <laughs> Ben öldük sanıyordum. Şansa bak. Aa. sekiz kişi kalmışız bu arada. Ölmedik lan. Çok iyi. Demek ki son saniye biri birini öldürdü. Vay be. Bu arada bu oyunda e, elenme ihtimalim var. Şuraya bir çıkacağım bakalım. Var mı? Adam burada yokmuş. İlk mi gitsem ya? Yok be, son gideyim. Allah'tan ip gözüküyor. Evet, bu arada numaramız sıfır sıfır beşmiş. Bu arada videoda kazanırsam mükemmel olur. Aga yazacağım ya.
Hadi bakalım. Adamın ayağı kırıldı. Birader. Çok sıkıntı ya. Girdim. Elimi ayağımı... Neyse. Aptal aptal öldük. Yani. Ee, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.